Bülent'e bakayım. Oyun oynamadık diye surat astı.
Babana odan için aldıklarını gösterdin mi?
Aa evet. Önce benim odama gidelim.
Tamam.
Ben de yatayım artık.
Beni yalnız bırakma anneciğim. Hiç konuşamadık bütün gün. Otur sen.
Yatağımın yerine de karar verelim.
Bence yine aynı yerine koy.
Evet, seni dinliyorum.
Bütün gün benden kaçtın.
Yo, sana öyle gelmiş.
Yeter anne. Yok yere Adnan'ın aklına Behlül'le Nihal'i soktun.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Yok yere değil. Haklı olduğumu göreceksin.
Beni dinle. Bu saçmalık herkesin ayağına dolaşacak. Ortaya bir bomba bıraktın, şimdi patlamasını bekliyorsun. Sonu çok kötü olacak.
Yanılıyorsun. Aksine çok hoş sürprizler bizi bekliyor. Sen de yavaş yavaş kendini buna inandırsan iyi olur Bihter. Yoksa tepkilerin dikkat çekecek.
Ne yaptığının farkında değilsin anne. Nihal'i nasıl bir tehlikeye attığının farkında değilsin.
Nihal'i düşünüyorsun yani. Anladım.
Onun için büyük hayal kırıklığı olacak. Lütfen ne yap ne et bu durumu düzelt. Tamamen unutulsun. Üstüne gitme ne olur.
Behlül'le Nihal evlenecek Bihter. Behlül de bunu seve seve kabul edecek. Gör bak, herkes ne kadar mutlu olacak. Nihal için üzülme, annene güven. İyi geceler.
Aydınlık olsun istiyorum. Çok fazla da eşya koymayacağım zaten. Behlül de doldurma dedi. Az parça öz parça. Şık olacak. Çok şık. Biraz para harcayacağım ama bu sene başka şımarıklık yapmayacağım. Merak etme.
Ben senin için en iyisini istiyorum. Hayırlısını. Ama hiçbir şey için acele etme.
Hayatını etkileyecek kararlarından emin ol önce.
Odam için mi konuşuyoruz?
Genel.
Peki.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben hazırlardım. Yorma kendini bu saatte.
Yok canım, hazırlıyorum. Kaç gün kalacaksın ona göre kıyafet koyalım.
Bilmiyorum. Bir ya da iki gün. Duruma bağlı.
Daha fazla uzama ihtimali var mı?
Sanmam.
Sen yine yedekli git, ne olur ne olmaz. Bunu da al.
Ben kravatları seçerim. Sen bırak artık.
Tamam.
Bu işin zamanlaması çok kötü oldu. Belki de düşünmek için iyi fırsat. Bilemiyorum. Neyse. Ama konuştuğumuz gibi. Nihal öğrendiğimi bilmesin.
Merak etme.
Bana bırak.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hazırlandınız mı? Erken gideceksiniz herhalde.
Evet.
Hadi bakalım, güle güle gidin. Hilmi Önal ismini iş dünyasından tamamen silmiş olarak gelin. <laughs> Düşüncesi bile keyif veriyor bana. Ama bu konuda biraz tedirginsiniz galiba. Bütün gece bir durgunluk vardı üzerinizde.
Behlül Nihal'i sevdiğini itiraf etti. Niye şaşırdınız? Bunu ilk dile getiren sizdiniz. Haklı çıktınız işte.
Ee, evet ama ben bunu kendine bile itiraf edemiyor diyordum. Nasıl söyledi bunu size?
Bana değil, Bihter'e söylerken duydum. Seviyorum derken öyle heyecanlıydı ki. Yani bir an inanamadım tabii. Nasıl uzaklaştığımı bilemedim.
Aferin Bihter'e, konuşturmuş demek. Behlül'ün dilini çözmüş. Peki bu durumda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bilemiyorum. Hala şaşkınım. İkisiyle de yüz göz olmak istemiyorum şimdilik. Ama Bihter'e de söyledim. En azından Nihal'in duygularının karşılıksız olmadığına sevindim.
Ben onun hayal kırıklığına uğramayacağından emindim. Size de açılmaları halinde durumu onaylayacakmışsınız gibi geldi bana.
Bir değerlendirme yapamıyorum. Biraz sindirmem lazım bunu.
Anladım. Benimle paylaştığınıza sevindim.
Sabah görüşemeyiz belki. Şimdiden hoşça kalın diyeyim size.
İyi yolculuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. Ah be.